Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de takipçilerimin evini geziyorum. Videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şu an ben özel dünyadayım ve bu dünyayı herkese açtığım zaman gelen kişilerin evlerine gideceğim. Ve arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Evlerini puanlayacağım arkadaşlar. Güzel mi değil mi? Ondan sonra arkadaşlar evlerin genellikle içlerini düzenlemeye bakmak istiyorum. Boşsa boş diyeceğim. Çok doluysa çok dolu diyeceğim arkadaşlar. Onun için hiç kimse yanlış anlamasın. Hepinize evinize bakacağım arkadaşlar. Hatta size puanlarsınız da hiç kimse dünyama niye gelmiyor arkadaşlar. Ben online değilim çünkü. Arkadaşlar online oldum. Bütün herkesi davet edeyim. Atsiz, Beste, Mila, Tatlı, Asena, Burcu, Melody, XX'e hepinizi davet ettim. Birkaç kişi geliyor. Svet geldi. Öbür dünyamıza ışınlanalım. Evet, yanımızda oldu arkadaşlar. Yanımdan başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce Asena'nın evine bakacağız. Evine like atmadan önce ilk önce girmek istiyorum. Ben de bu ev yok. Bu evi çok beğeniyorum. Evin içine girelim bakalım ev nasılmış, nasıl düzenlemiş evini arkadaşlar. Evinize girdik. Evet, evinin giriş kısmı aslında güzel. Çok böyle doldurmamış, çok karışık olmamış. Güzel olmuş arkadaşlar. İleri gidelim. Halılar da aslında şık biraz. Rengi uyumuş mu? Uyumuş aslında arkadaşlar. Aslında böyle kırmızı tarzı şeyler kullansa daha güzel olurdu. Ama ben beğendim gene. Ondan sonra burada ayıcık koymuş. Bakın buraya böyle yapmış. Bir sürü koltuk koymuş. Şık gözükmüş. Çok kötü değil arkadaşlar. Burada böyle eşyalar koymuş. Çok tatlı bunlar. Beğeniyorum, seviyorum. Güzel arkadaşlar. Bu kısmı aşırı beğendim. Cam önüne şey koymuş. Güzel olmuş. Bu da burada güzel olmuş. Tabii en güzel kısmı burası. Şu ağaçların şekli falan çok güzel olmuş. Buraya da mutfak yapmış. Mutfağın şeylerini ve ayıcıkları ayıcık dedim ya. Atsizin ayıcığına kafam gitti. Bu arada masadaki koltuklar aşırı çok tatlı olmuş. Çok beğendim arkadaşlar. Ondan sonra burada Marinette Uğur Böceği güncellemesine gelen akumalanmış şey var. Buradakiler de aşırı çok tatlı. Sonra burasını pet kısmı yapmış. Çok güzel değerlendirmiş. Güzel olmuş. Devam edelim arkadaşlar buradan. Ben çok beğendim. Güzel ev. Evi de güzel. Bunlar da çok güzel olmuş.
Güzel boyamış. Buraya zaten çok beğendim. Aşırı beğendim. Kimin evi? Bilmiyorum. Arkadaşlar unuttum. Bu evi de beğendim. Yer biraz koyu renkte olmuş. Evet. Ama güzel gene arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Buraya girelim. Buraya da çok güzel yapmış. Çitlerle süslemiş. Giriş kısmı yapmış. İki tane şey koymuş. Bu ne? Bu da süs olarak kalsın da yakışmış. Çünkü uyumuş arkadaşlar. Buraya duvarı böyle süslemiş bambularla. Çok güzel olmuş. Buraya da oda yapmış arkadaşlar. Odaya girelim. Oda da çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası. Bu ne? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. Buraya yatak odasını ne yapmış? Buraya öyle süslemiş galiba. Burası da giyinme odası. Giyinme odası çok güzel olmuş. Şunlar böyle geniş yapmış. Güzel arkadaşlar, beğendim. Evet böyle. Burası yatak odasıysa burada yatak nerede var? Ha burada. Televizyon koyması daha güzel olurdu. Televizyonu anlamadım çünkü göremedim. Evimizin burada ilk evimiz arkadaşlar. Şimdi ikinci eve gireceğiz. Nereden çıkıyoruz? Arkadaşlar evet buradan çıkıyoruz. Evini ben beğendim. Siz onun üzerinden puanlayabilirsiniz. Ben beğendim, beğenmedim. Şöyle oldu, güzel diye sunuyorum. Şuraların çimenler çok güzel olmuş. Evet. Şimdi evimize like atalım. Ben çok beğendim. Kimin evimiz? Asena. Evin çok güzelmiş. Çok güzel düzenledin arkadaşlar. Çiçeği de çok güzel. Ağacı da. Bu da çok güzel olmuş. Bu onun değil mi? Kırmızı bir şey var. Kırmızı şey koysa daha güzel olur. Ama bu da şık. Evin dışına bunu koymuş. Bu da çok tatlı olmuş. Ben beğendim. XX Melody'nin evine gidiyoruz. Eglo evi arkadaşlar. Evin dışını boyamamış galiba. Evet. Evi boş arkadaşlar. Birkaç yeri dolu. Arkadaşlar XX Asena'ydı galiba. Bilmiyorum tam olarak. Evini galiba tam olarak düzenlememiş. Düzenleyecek kısımlara bakıyorum. Bu buraya arkadaşlar biraz uymamış. Buraya pet yatağı falan koymuş. Televizyon yataksa niye televizyon koyuyorsunuz arkadaşlar? Televizyon çok dibine gelmiş. Yani şurası çok karışık olmuş gibi biraz. Çok büyük eşyalar kullanmış. Bu koltuk cam seyrediyor galiba. Tamam. Arkadaşlar bu. Şu biraz uymamış arkadaşlar. Devam edelim. Burayı boş, pek bir şey demiyorum. Çok güzel de demiyorum. Olan kısımlara bakıyorum. Bu aslında olabilir burası. Bu şekilde. Beğendim. Güzel arkadaşlar. Sadece şurası çok karışık olmuş. Çıkalım evden.
Like'ımızı da atalım. Kimmiş? XX Melody'ymiş. Şimdi bu arkadaşımızın evine gidiyoruz. Evet, girelim. Like'ımız bayağı like. Ha, tamam. Evimize girdik. Bunun ilk katını düzenlediyse bakacağım, yoksa direkt üst katını çıkacağım. Düzenlemiş mi? Evet, birkaç eşya koymuş. Mutfağa bakalım. Mutfağı düzenlememiş. Üst kata çıkalım. Arkadaşlar koltuklar şık gözükmüş. Bunlar havada olmasa iyi de arkadaşlar. Havada olunca zor oturuluyor. Burası arkadaşlar bir garip olmuş. Biraz havada. Aslında güzel. Bir şey demiyorum. Burada kapı yok mu? Ha, burayı bölmüş. Tamam. Bu çok havada olmuş arkadaşlar. Biraz aşağıda olsa iyi olurdu. Ondan sonrasında çıkalım. Beğendim gene. Buralar da güzel. Mutfak yapmış. Arkadaşlar bu evde böyle bir şey var. Bunu niye var bunu bilmiyorum. Evet, evi kendisi yapmamış. Evi kendisi öyle. Burası da böyle olmuş. Şu çok güzel. Bunu beğeniyorum aslında. Tatlı bir şey. Böyle çok şık gözüküyor. Buraya gelelim. Burası da yatak odası. Güzel düzenlemiş. İki yatak koymuş. Ranza çok tatlı duymuş. Ranza ile bunlar uyumlu olmuş arkadaşlar. Sonra evimize gideceğiz şimdi. Bu evimiz de bitti. Güzel, ben beğendim. Evde zaten çok güzel. Mutfağım, ben bu evin mutfağını çok beğeniyorum. Beğenerek seviyorum yani. Belki ben de bu evden satın alırım. Like'ımızı atmıştık galiba. Son evimiz Burcu'nun evine gideceğiz. Like'ımızı atalım. Sonra like atmayı unutuyoruz arkadaşlar. Burcu'nun evi de arkadaşlar evi. Laboratuvar evi arkadaşlar. Son evimizde Burcu'nun evi. Burcu ilk buraya mutfak yapmış, bu kısmı güzel olmuş. Bu da var, böyle koltuklardan koymuş. Ortaya böyle bir süsler koysa güzel olurdu. Gene güzel arkadaşlar. Burası boş olmuş biraz arkadaşlar. Camdan baktım bir tek bu gözüküyor. Bu kısım çok güzel olmuş. Bu kısmı beğendim. Bu ortası boş olmuş. Galiba tam şu an düzenlememiş daha arkadaşlar. Üst katına çıkalım. Çıkamıyoruz. Çıkalım. Evet. Üst katında bu kısmı da beğendim. Bu petlerden de güzel. İki tane yatak koymuş farklı renklerde. Bu koltuk da güzel olmuş arkadaşlar. Bu yatak odasını da güzel olmuş. Beğendim aslında. Çok karışık olmuş. Buraya girelim. Burası da güzel olmuş arkadaşlar. Burada ne yapmış? Gizli bir oda mı var? Bir deneyelim be.
Aşağı kata indik hemen pırt diye. <laughs> Bunu da beğendim. Evet arkadaşlar, Burcu'nun evini de beğendik. Çıkalım artık arkadaşlar. Son evimize girdik. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.